Değerli arkadaşlar, Balıkesir Burhaniye Rakım 12'den hepinize saygı ve selamlarımı sunarım. Bu görmüş olduğunuz ayva ağacı, ayva ağacını kestik. Santa Maria kaleminden aşı yapacağız. Arkadaşlar, testere darbesini şöyle bakın, darbelerini yok ediyoruz. Şöyle. Ayrıca ağaç aşılama öğreniyoruz grubumuz 247 bin üye sayısına ulaştı. Emeğe geçenlere de sonsuz teşekkür ederiz. Ekrem abi, aşı grubumuz 250 bininci şanslı üyemize Kahramanmaraş'tan Halil İbrahim Özkan hocamdan aşı bıçağı hediye edeceğiz. Ayrıca Fahrettin Türkan abimin şunları örnek olarak göstereyim. Koç boynuzundan yapmış olduğu kılavuzlar. Kılavuzlardan hediye edeceğiz. İşte ağacın testere darbelerini şöyle kestik. Bakın, ilk önce şöyle göstereyim. Bıçağımızı şöyle koyuyoruz. Bıçağımızı koyduk. Bir sağ, bir sol yapıyoruz. Ekrem abi, görebiliyor mu kamera?
Görüyor, görüyor.
Az daha yakınlaş istersen.
Çok güzel.
4 kalem koyayım ben buna.
Çok güzel bak. Evet, 4 koy bakalım.
Bak.
4 koy.
Bıçağımızı böyle koyuyoruz. Bakın. Kabuk böyle. Ekrem abi görüyor mu? Tamam.
Görüyor, çok güzel.
Gayemiz millet görsün, yapsın, öğrensin diye. 4 tane koyacağım Ekrem abi buna. Ayrıca biz ayvaya elma, armut, muşmula aşısı yapıyoruz. Ekrem abi
Çok, çok güzel.
bizim köyümüzden burası göze denk gelmiş.
Ağaç kenarında yapıyorsun.
Artık bozmayayım dedim. Hadi kenarını alayım mı biraz? Şöyle. Göz var altta. Olsun, öyle de olur. Çanakkale'den Fahrettin Türkan hocamın koç boynuzundan yaptığı kılavuz. Bakın arkadaşlar. Kılavuzla böyle kaleme yatak açıyoruz. Aynen böyle.
Evet.
Diğer kalemleri de aynen böyle yatak açıyoruz. Aynen bu şekil. Gayemiz millet görsün, yapsın, öğrensin diye. Aynen bak böyle Ekrem abi.
Tabii, çok güzel.
Aynen böyle. Bir de kalemleri sirvertmesini göstereyim. Değişik alacağım arkadaşlar. Bazısı diyor ki işte aşı kalemini nasıl yaparız? Bakın arkadaşlar, bu en tepesinden bile aşı kalemi yaparız. Örnek olarak göstereceğim. Şöyle Ekrem abi görüyor mu?
Evet, görüyor, görüyor.
Bakın. Tek taraflı olarak 45 derecelik bir aşı ile kestim ben bunu. Kalemin arkasını da arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Neden? Kalemi takarken kabuk ayrılmasın diye. İşte kalemimiz bu. Bismillahirrahmanirrahim. Bakın. Böyle yerleştiriyoruz. İşte böyle. Ekrem abi kapatma. Diğer kalemleri de bakın dedim ya, üstünden yaptım. Aynen şöyle de yapabiliriz. Ekrem abi bir tane bir söz var. Aklıma geldi. Yaşar abinin dedi. Yaşar Aydoğdu da bizim grubumuzun moderatörlerinden. Ayrıca Süleyman Güney var. Çanakkale'den. İşte İzmir'den. O da bizim grubumuzun moderatörlerinden. Ne ilim, ne şöhrete, ne saltanata, hak için sarıldık biz bu sanata.
Evet. Vallahi
Susarsak hakkını helal etmesin diye.
çok güzel söz çıktı.
Evet. Bakın aynen böyle. Bismillahirrahmanirrahim. Bir kalemin birini de Ekrem abi sen tak, olur mu?
Yok, ben sen kendin tak.
Sen tak.
Ya ustam varken bana düşmez.
<laughs> Bakın arkadaşlar, kalem böyle. Şöyle alt tarafını şey yapayım. Aynen bu şekil. Dedim ya işte biraz göz vardı burada.
Böyle. Son bir kalem daha yapayım. Onu da meyveli gözden yapayım mı?
Yap yap. Meyveli gözden yap.
<laughs> Meyveli gözden. Ayrıca grubumuzda çok değerli yönetici arkadaşlarım var. Grup uzmanlarımız var. Grubumuz Türkiye'nin en büyük aşı grubu oldu Ekrem abi.
Kalabalık Sizin grupta kalabalık değil mi?
Şöyle. Tabii Türkiye'de en büyük grup bizim grubumuz. Aşı grubu.
Ben takip edeyim sizi.
Bakın. Çok sağ ol Ekrem abi. Aynen böyle işte arkadaşlar, herkes yapabilir. Bakın şurası böyle. Arkası da böyle.
Evet, tabii.
Kalemi Bismillahirrahmanirrahim dedik. Sen tak be Ekrem abi.
Sen yok, devam et, sen devam et. <laughs>
Bak şöyle. İşte bu kadar basit. Bundan sonra ne yapacağız arkadaşlar? Bakın. Şöyle streçle sıkıca saracağız. Streç yoksa koli bantı da olur. Koli bantımız özellikle koli bantından da gösteriyor Ekrem abi. Neden biliyor musun? Millet diyor ki işte streci bulamazsak ne yapacağız? Biz zaten Ekrem abi ne yapıyorduk? İnek bokundan
Evet.
İnek bokundan şeyi karıştırıyorduk toprağa. Aşıların üzerine öyle kapatıyorduk. Değil mi Ekrem abi?
Evet, tabii.
Bakın işte herkesin evinde bulunabilen malzemeler bunlar. İşte böyle. Son kez bir kere daha şöyle kenarından yapayım. Koli bantı da açılmasın. Bu kadar basit. Böyle. İsterseniz tabii bunu şöyle göstereyim. İpler traktörde kalmış Ekrem abi. İsterseniz şöyle elastik bu. Göz aşısı yapıyoruz ya.
Evet.
Yani ip niyetine bundan da bağlarız böyle. Bakın. Şöyle yapayım.
Bu elastik bant. Böyle işte. Ama bunu böyle yaptıktan sonra ne yapacağız? Tabii bizim memleketimizde böyle yapıyoruz. Havalar iyi. Siz bunu bir kartona şöyle içine alıp ya da su petinin içine alıp toprak koyabilirsiniz. Ya da biz şöyle yapalım. Çamur koyalım. Şöyle. Yağmur yağdı ama tam şey olmamış Ekrem abi. Bu sarı çamur değil ya, ondan böyle.
Fazla
Yani biz böyle toprak koymadan da yapıyoruz. Bizim iklimimizde oluyor. Dağılıyor tabii bu toprak. Sarı çamurla yapıyoruz. En son olarak kalemlerin tepesine aşı macunu sürebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle. Hava almasın diye. Sağ olun, teşekkürler. Bizi izlemeye devam edin. Gayemiz millet görsün, yapsın, öğrensin diye. Herkes yapabilir. Bastı mı kırmızıya?